Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz. Yanımızda manav sektöründe faaliyetlerini gösteren Emre Bey ile birlikteyiz bugün. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Emre Bey. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizleri gördük. Çok daha iyi olduk. Tabii ki ürünlerimizden bahsedeceğiz ama öncelikle kendinizi tanıtır mısınız? Kaç yıldır bu sektördesiniz? Burada neler yapıyorsunuz?
Şöyle ki bu sektöre henüz yeni başladım ben. Ama uzun zamandır takip ediyordum, araştırıyordum. İnsanların taleplerine, insanlar ne istiyor, özellikle gıda konusunda bunun araştırmasını çok yaptım. Ve bu Pınarbaşı bölgesinde buna ihtiyaç olduğunu düşündüm. Özellikle böyle insanların her yerden görebileceği bir güzergah üzerinde böyle bir manav dükkanı açmak mantıklıydı. Araştırmalarımı yaptım, insanlarla görüştüm, sohbet ettim, soru sordum. İhtiyaçların ne olduğunu gördüm. Böyle bir dükkan açmaya karar verdim. Fiyat araştırması yaptım. Bütün hal fiyatlarına baktım. Antalya olsun, Mersin olsun, İzmir olsun, Ankara olsun. İhtiyaç halinde en uygun fiyatlı yerlerde, en kaliteli malzemelerle böyle bir dükkan açmaya karar verdim.
Peki sizin sektördeki en önemli faktör nedir Emre Bey?
Tabii ki kalite ve ucuzluk. Özellikle insanlarımız hem kaliteli hem hesaplı ürünler kullanmak istiyor.
Yani kaliteli ürünü uygun fiyata almak istiyor müşterilerimiz. Peki ürünlerimizden biraz bahsedebilir misiniz kalitesinden?
Tabii ki ürünlerimiz her gün günlük, taze, yerinden toplanan bahçelerden, seralardan, tarlalardan toplanan ürünlerden oluşuyor ve her gün biz bunu yeniliyoruz. Hiçbir zaman ertesi günden, yani bir gün önceden kalan bir malzeme, bir ürün olmuyor elimizde. Her gün taze olarak insanlara sunmaya çalışıyoruz.
Tüm ürünlerimiz günlük taze bir şekilde müşteriye sunuluyor. Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmek için izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Gözde Halk Pazarı ismiyle Instagram'da arama yaparlarsa orada bizim iletişim bilgilerimiz mevcut. Hem e-posta adresimiz hem cep telefon numaramız hepsi mevcut. Oradan bize rahatlıkla ulaşabilirler.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için, keyifli sohbetiniz için teşekkür ederiz. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Burada kaliteli bir hizmet veriyoruz. Bütün insanları bekleriz. Hem ucuz hem kaliteli hem de günlük.
Emre Bey'e verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Herkesi buraya bekliyoruz. Hoşça kalın.